Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Temmuz ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. O yüzden iş, para, kariyerle devam ediyoruz. Dilerim ki sizin de gönlünüzden geçen şeyler çıkar bu fincanda. Sevgili akrep burçları, ayrıca yine bu süreçte sizlere rehberlik etsin diye bir tane de melek mesajı çekeceğim. Siz sevgili akrepler için ben kartlarımı karıştırıyorum fakat siz de lütfen kartlarıma konsantre olun. Güzel enerjilerinizi kartlarıma aktarın ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecekler bu süreçle ilgili. Hazırsanız, herkes kartlarıma konsantre olduysa melek mesajınızı çektim. Fakat fal yorumumdan sonra sizler için açıp okuyacağım. Şimdi herkes hazırsa aynı şekilde güzel enerjilerini fincanıma da aktardıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili akrep burçları. Şöyle anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. WhatsApp ya da Instagram üzerinden e, mesaj yoluyla ben, bana ulaşarak randevu, e, randevunuzu oluşturabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmak istedim. Şimdi fincana gelecek olursak. Bakın bir e, fikir var kafanızda. E, fakat bu fikirle alakalı çok ciddi bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Yani e, bir şey, belki yeni bir işe girmek, e, yeni bir şey almak, hani ev olur, araba olur, e, bir yatırım yapmak ya da dediğim gibi sektör değiştirmek, kendi işinizi kurmak. Yani bir fikriniz var, planınız var ama bunu hayata geçirmeyle ilgili negatif e, düşünceleriniz var. Yani şuna yanlış mı anlatıyorum acaba bilemedim şu anda. Bazen çok zorlanıyorum böyle karşımda biri, bir kişi değil de böyle binlerce kişi olduğunu düşününce. Şunu söylemeye çalışıyorum. Ee, aslında kendinize güveniniz var, yapmak istiyorsunuz ama korkularınız, endişeleriniz var. Böyle her şeyi bir negatif taraftan görüyor gibisiniz. Hep böyle örneğin bir iş kuracaksınız. E, pozitif taraflarından ziyade negatif tarafını e, daha çok düşünüyorsunuz. Bunu yapmayın. Asla yapmayın. Çünkü bakın bu kafanızdaki şey her neyse, bir şey almak, iş kurmak, e, sektör değiştirmek, ya her neyse e, düşündüğünüz gibi değil. Yani negatif bir tarafı her işin tabii ki vardır ama sizin korkularınız biraz boş korkular gibi görünüyor. Yani e, niyetine girdiğiniz şeyi yapmakta tereddüt etmeyin derim.
Elbette bu bir faldır ama burada çıkanı söylüyorum, yorumluyorum. Tereddüt etmenizin e, gereksiz olduğunu söylüyor bana burada fincanım. Dilerim ki anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Ayrıca bakın burada bir kadın figürü var. Ee, anne olabilir, erkek bir akrepseniz şu anda beni dinleyen eş, sevgili olabilir, kız evlat olabilir, kız kardeş olabilir. Sizin için gerçekten yürekten dua eden, e, ellerini böyle havaya açıp adeta işiniz gücünüz rast gitsin diye sizin adınıza sizden fazla e, dua eden bir kadın var ve bu kadın bakın kimse bu kişinin duaları kabul ve makbul oluyor. E, bunu eminim ki değerini biliyorsunuzdur ama kim olduğunu da şu anda zaten tahmin ediyorsunuzdur. Bu kadının kıymetini bilmeye devam edin sevgili akrepler. Çünkü onun dualarıyla e, birçok sıkıntıyı def etmişsiniz ve def etmeye de devam edersiniz gibi görünüyor e, efendim. Ayrıca hali hazırda çalışan, iş ortamının içinde olan sevgili akrepler, bakın beni lütfen iyi dinleyin. Çünkü iş ortamınızda Temmuz ayında bir dedikodu furyası var. Ee, herkes herkes için konuşabilir, herkes herkesin arkasından iş çevirebilir. Ee, bu sizin için de geçerli, yani sizin için de konuşulabilir. Sizin de arkanızdan işler çevrilebilir. O yüzden hem böyle e, dikkatli olun, arkanızı kollayın, hem de o dedikodu ortamından lütfen kendinizi uzak tutun. Çünkü hep söylüyorum böyle bir şeyler çıktığında e, sonra dönüp dolaşıp kabak sizin başınıza patlamasın diye herhangi bir fikirde bile bulunmayın. Hepimiz bu hataya düşebiliyoruz. Yanımızda birileri bir şeyler konuşurken istemsizce biz de fikrimizi söyleyebiliyoruz, yorum yapabiliyoruz ama sonrasında e, ya o da öyle söylemişti, onun da böyle bir fikri vardı gibi ortaya atılabilir. O yüzden e, iş ortamı biraz karışık açıkçası. Yani dedikodu anlamında, arkadan iş çevirme anlamında kendinizi bu kişilerden lütfen ayırın. Dediğim gibi dedikodu durumuna e, herhangi bir sohbetin içerisinde bile olmamaya gayret edin lütfen sevgili akrep burçları. Ayrıca çok güzel bir haberiniz var. Ee, belki iş başvurusunda bulunduğunuz, oradan haber bekliyorsunuz. Yine belki bir mal almak, mal satmak, bununla ilgili bir haber bekliyorsunuz. Neyse, bu beklediğiniz bir haber çünkü Temmuz ayında bu haber size geliyor Allah'ın izniyle diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ne diyorum ben genel fallarda? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü de öngörü oluşturabilsinler. Bakınız bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip etmenizi e, istiyorum. Şöyle ekranı bir parlatayım, yaklaştırdım.
Şöyle sizler de bir görün. Fikir sahibi olun. Çünkü artık şekiller meydana çıktı. Zaten bu hatırlatmayı hep dediğim gibi şekiller meydana çıkarken yapıyorum. Eminim ki anlayan arkadaşlar şu anda e, fikir sahibi olmuşlardır. Şimdi bakın, e, iki kişi var, dikkat etmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Bu iki kişi çalışıyorsanız bakın iş ortamından iki kişi olabilir. E, böyle bir miras, mal bölümü gibi bir işleriniz varsa yine hani böyle akrabalardan iki kişi olabilir. Kötü niyetli ve dediğim gibi böyle hani e, arkanızdan iş çeviren iki kişiden bahsediyorum. Siz yine eminim ki akreplerinde çünkü altıncı hissi çok kuvvetli. Bu iki kişinin kim olduğunu eminim ki şu anda biliyorsunuz. O iki kişiye karşı lütfen gardınızı alın. Arkanızdan iş çevirecekler, başınızı sıkıntıya sokmamaları için. Ha, başarabilecekler mi? Hayır, başarabilecekler gibi durmuyor. Yani niyetlerine ulaşabilecekler gibi durmuyor zaten ama siz yine de arkanızı kollayın. Çünkü dediğim gibi böyle kötü niyetli ve fesatlık peşinde olan iki kişiden bahsediyorum sevgili akrep burçları. Hatta bu iki kişinin negatif enerjisi, yani sizin üzerinize salgıladığı negatif enerji sizde bazı sıkıntılara sebep olabilir. İşte böyle darlanma, bunalma, çabuk sinirlenme, çabuk parlama gibi sıkıntılara sebep olabilir. Böyle hissiyatlar yaşarsanız uykusuzluk ya da çok uyuma gibi, bilin ki o iki kişinin negatif enerjisi üzerinizde. Artık okuyor musunuz, kendinizi okutuyor musunuz? Her ne yapıyorsanız yapın ve bu enerjiden sıyrılın. Bu arada enerji demişken Instagram kullanan sevgili akrepleri Instagram hesabıma mutlaka bekliyorum. Çünkü orada enerji çalışmalarıyla ilgili bilgiler de veriyorum. Aynı zamanda ara ara canlı yayınlar açıyorum. Soru cevap seansları yapıyorum. Ara ara hediye seanslarım oluyor. Bu fırsatları da kaçırmanızı istemem sevgili akrepler. Ee, bakın burada yine yani çok net bir araba var. Sanırım genel olarak bir araba alma, araba satma ya da araba işine girme, araba ile ilgili bir iş yapmak gibi bir plan var. Ee, kesinlikle ve kesinlikle şunu söyleyebilirim ki e, araba almayı, arabasını satmayı, arabasını değiştirmeyi düşünenler ya da araba ile ilgili bir iş yapma planı olanlar Temmuz ayında Allah'ın izniyle destekleniyorlar, güzel işler yaparlar diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çekmiştik. Meleklerin size nasıl bir mesaj vereceğini ben de merak ediyorum. Çünkü bu kartlarımın enerjisine çok güveniyorum. Bunlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve çok başarılı geçiyor. Elbette şimdi kartınızı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Burası çok önemli. Lütfen buraya atlamayın.
Aramızdaki alma verme dengemiz için çok önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki hem böyle videoların devamı gelebilsin hem de dediğim gibi aramızdaki o alma verme dengemiz kurulabilsin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartınızı açtım. Çok güzel bir kart geldi. Hatta gelebilecek en güzel kartlardan biri bence. Al kartını çok severim. Çünkü çok pozitif, çok olumlama kartıdır. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek diyor. Şimdi güzel şeyler, güzel gelişmeler olacak. Hatta hayatın size sürprizleri olacak. Güzel sürprizleri olacak. Ee, bunları sevgiyle kabul etmeniz gerektiğini, bunu başardığınız takdirde çok daha büyük güzelliklerin peşi sıra hayatınıza geleceğini söylüyor. Dediğim gibi çok güzel bir karttır. Çok severim. Kendi adıma çektiğimde de çok mutlu olurum. Ve şu anda sizler adına da çok mutlu oldum. Böyle bir mesaj geldiği için sevgili akrepler. Evet efendim, şimdilik benden bu kadar. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için elbette ki her birinize çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, yine her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.